Arkadaşlar bugün sizlerle beraber oyuncakları ilk bulan kazanır. İşte oyuncaklarımız burada.
Evet, bu oyuncakları saklayacağız. İki odamız var. Biri burası, biri de burası, görmüş olduğunuz gibi.
Evet arkadaşlar, burayı sak burada saklayacağız oyuncak.
Bu Evet, bu iki odadan birine saklayabileceğiz. İstersen hiç beklemeden videoya geçelim. Evet, ilk kim saklasın?
Ben.
Tamam, oyuncak seç bir tane, hangisini saklamak istiyorsan.
Arkadaşlar burası seçmelerimiz de çok oyuncak var ya.
Seç bakalım. Ve Lamborghini seçti.
Lamborghini.
Şimdi ben gözümü kapatacağım. O iki odadan birine saklayacağım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın turbo var.
Evet. Hangi odaya saklayacaksan onu söyleyeceksin. Ben şimdi gözümü kapatmaya gidiyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, gözümü kapattım. Nereye saklayacak bakalım. Buradayım. Gözüm kapalı.
Gözlerini aç.
Ve açtım. Nereye sakladın, oraya mı sakladın o odayı? Hangi oda olduğunu söyleyeceksin.
İçeri güzel.
Tamam, burada. Bakalım şimdi burada yastıkların arkasında olabilir. Ama hiç zannetmiyorum.
Şu yastığın arkasında.
Dur, öyle yer söylemek yok. Şimdi kesin buralarda bir yerde değil. Buralarda da olamaz.
Bur buradan çıktım.
Burada sadece tekerlek var. Burada da değil. Buralarda da değil. Benim şüphelendiğim bir yer var. Burada değil.
Nerede ararsan bul.
Allah Allah, nerede ki bu?
Ya.
Ve burada da yok. Nerede bu? Evet arkadaşlar, bulamadım da. Nerede? Bir dakika. Nerede olabilir ki? Bu arada pes edersem eksi bir puan yazılacak. Bulmam lazım. Bulamadım.
Pes ediyorum.
Evet, pes ediyorum.
Lan sahterik.
Aa, onun altına mı sakladı?
Evet.
Çok iyi bir yere saklamışsın.
Evet. Pes et, pes edeceğini biliyordum.
Ama şimdi... Evet, ama şimdi. Bunu bulamadım. Buraya koyalım.
Arkadaşlar evet. İsterseniz videoya geçelim.
Zaten videodayız. Şimdi ben saklamaya gidiyorum. Bir tane seçeceğim.
Dur.
Evet, şimdi ben seçeceğim arkadaşlar. Bence Evet.
İnsan.
Bu insan değil ama neyse. Hı.
Ne o?
Bilmiyorum. Şimdi sen gözünü kapat.
Aa.
Gel buraya. Burada kapatacaksın.
Arkadaşlar.
Kapat. Ben aç deyince aç, sakın da bakma. Evet arkadaşlar, şimdi çok iyi bir yere saklamam lazım. Nereye saklayabilirim? Şurası iyi gibi ama. Belki oradan görebilir. Evet arkadaşlar, bunu oraya koyacağım ama ayakta durmama tehlikesi var. O yüzden şuraya koyuyorum. Bunun en köşesine koyarsam biraz zor olacaktır. Sakladım. Şurayı da düzelteyim. Hadi bakalım. Gel, sakladım. Evet geldi.
Nerede?
Bul bakalım.
Arkadaşlar nereye sakladı yorumlara yazın. Nerede? Benim sakladığım yer.
Evet orada değil. Şu an bulamadı daha.
Şuraya mı sakladı?
Bak gör. Bakıyor ve yok. Birazcık hızlı arar mısın? Halen bulamadı.
Neyi sakladıydın ki?
Şu hani beyaz şey var ya, onu.
He, tamam. Sen şuraya mı sakladın?
Ah bul bana ne? E yine yok. Evet. Bulamadı daha. E yine yok, yine yok.
Gülüşünden anladım.
Arkadaşlar siz biliyorsunuz daha demin gösterdiğim yer. Yusuf görmesin diye göster.
Çekil.
Yusuf'un kısa süreli gösterisi. Pes mi ediyorsun?
Hayır.
Bul o zaman, çabuk ol. Aynı yerlere bakıp duruyor.
Hiçbir yer kalmadı.
Evet söylüyorum o zaman.
Söyle.
Tabii ki de burası.
Aa, nasıl?
Evet burada. Yusuf da pes etti. İkimiz de eksi bir puandayız.
Evet.
Hadi o zaman Yusuf'un sırası, geçelim. Yavaş kırdım. Evet arkadaş.
Evet arkadaşlar. Ee, ben seçtim.
Evet Yusuf şimşeği seçti. Şimdi onu saklayacak, ben gözümü kapatmaya gidiyorum.
Haydi gözünü kapat bakayım.
Evet arkadaşlar, gözümü kapattım, bekliyorum şimdi. Yusuf sakladı mı acaba?
Yok.
Evet daha saklamamış. Gözümü de açmıyorum.
Daha saklamadım, bekle.
Evet, saklamadı daha. Evet, Yusuf saklamış.
Gel.
Hangi odada olduğunu söylemek zorundasın doğru bir şekilde. Salonda mı, orada mı?
Burada.
Salondan sesler geliyordu.
Tamam, salonda yalan atamadım.
Evet, salonda. Şimdi kesin yerde bir yerde. Acaba burada mı? Değil. Burada da değil.
Seni bulamayacağım.
Evet, oralarda değil. O zaman nerede olabilir? Nerede olabilir? Buralarda olabilir mi?
Oralarda olamaz. Çık.
Burada yok. Acaba nerede? E- evet, bir şey yakaladım Yusuf'un bakışından.
Gel buradan.
Ben daha bulamadım. Nerede bu? Aa, bize yal- bana yalan mı attı acaba?
Evet, yalan attım.
Evet, yok.
Pes etmene az mı kaldı?
Evet, daha bulamadım arkadaşlar. Nerede Şimşek?
Şimşek McQueen'i ben kilitledim.
Buralarda olamaz.
Orada, orada olsa hemen bulurdum.
Halen yok.
Hiçbir yerde.
Ve buldum. Kanepenin altında görmüş olduğunuz gibi Şimşek. Bir dakika, gösteremiyorum. Evet, Şimşek orada. Görüyorsunuz. Yusuf alıyor şu anda.
Selam.
Sen gözükmüyorsun fazla da. Evet, Yusuf aldı Şimşek'i. Buluyorum, artı bir puan yazıyorum kendime. Şimdi sıra bende. Ben saklayacağım. Yusuf bulacak.
Hadi bay bay.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben seçeceğim.
Bence şunu seç.
Evet, onu seçecektim zaten. Seçtim.
Nasıl?
Şimdi Yusuf. Evet, iyi bildin. Yusuf gözünü kapatacak. Kapat gözünü, ben de saklamaya gidiyorum. Evet, sakın bakma. Şimdi arkadaşlar, bunu nereye saklayabilirim burada? Yusuf'un duymaması için birazdan kısık konuşacağım. Bence arkadaşlar. Hadi koyalım. Evet arkadaşlar, oraya sakladım. Çok gözükmemesi için dibe sokmadan. Yusuf belki bakıyor.
Sen sessizce diye konuşuyorsun değil mi?
Evet, konuştum ve sakladım.
Geldim. Nereye sakladı arkadaşlar?
Evet, geldi. Evet, şimdi Yusuf bulacak.
Arkadaşlar nereye sakladı? Gene yorumlara yazın.
Evet, bulabilecek mi Yusuf? Bu sefer kolay yerde.
Yanaşıyor musun?
Evet, siz yerini biliyorsunuz arkadaşlar. Sakladığım yere bir daha saklamam.
Arkadaşlar söyleyin yerini. Çok kolay bir yerde. Hey. Hangi odaya? O odaya.
Evet, bu odada, bu arada odayı söylemeyi unuttum ama buradayken çağırdığım için bu odada olduğunu bilmiştir.
Evet biliyorum. Kolay bir yerde dedin ama neye benzer?
Neye mi benzer? <laughs> Yapboz sakladım.
Evet.
Yeşil bir tane. Bunun aynısından bir yapboz. Buraya saklamadım bu arada. Buraya saklamak yasak yapbozu.
Evet.
Söyleyeyim mi yerine?
Gördüm.
Eksi bir, eksi iki olursun. Ben sıfırım şu an. Artı bir yazdırdım kendime.
Bir dakika bir dakika.
Aslında hafif bir ipucu verebilirim. Vereyim mi ipucu?
Evet. Hafif.
Yukarılara doğru bak. Evet, buldu.
<laughs>
Hemen ipucundan buldu. Evet, buldu sayıyoruz. sıfır sıfır şimdi. Artı bir yazdırdı kendine. O zaman sıra Yusuf'ta.
Evet.
Yusuf'un saklamasına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, son beş tane oyuncak kaldı.
Ben seçeceğim.
Seç bakalım. Bence kırmızı arabayı seçecek.
Doğru tahmin ettin. Kapısı açılan araba.
Evet, şimdi gözümü kapatmaya gidiyorum. Sen de sakla. Hadi görüşürüz saklayınca.
Tamam. Hadi.
Evet arkadaşlar, gözümü kapattım.
Kapılarını açacağım bu arada.
Tamam, kapıları açık saklayacakmış Yusuf. Siz boşuna beklemeyin. Ben bitince size haber veririm.
Şurada.
Evet arkadaşlar. Bitti ve odanın olduğu yeri gösterdi. Burada bir yerdeymiş. Salona saklayınca bulması zor oluyor ama. Geçen bulmuştum. Şimdi de bulabilirim. Bence yine bir altlardan başlayalım. Şurada, şuralardan.
Bu sefer kolay bir yer.
Ve buldum. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Evet kolay.
Kırmızı araba duruyor orada. Ben de bu el kolay bir yere saklayacağım. O zaman çok kolay bir yere saklamışsın bulma.
Hafif bir bulamasaydın hafif bir ipucu verir. Bak kapılarını aç.
Vay. Evet, kapıları açık saklanmış duruyor. Artı bir aldım, artı, artı bir oldum şimdi. Eksi bire düşmüştük. İkimiz de bulamamıştık. O zaman şimdi ben saklayacağım. Hadi geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, ben neyi seçsem? Ben bunu seçiyorum. Ya da ben bunu seçeceğim.
Çatısına geldim arkadaşlar.
Daha büyük.
Bakın arkadaşlar bakın benim ayıcığım.
Saklaması daha zor. O ayıcık değil, o köpek. Köpüş.
Evet.
Şimdi bunu saklayacağım. Sen gözünü kapatmaya git, ben de saklayayım.
Hadi.
Hadi geçelim. Evet, Yusuf gözünü kapattı. Ben de saklayacağım. Kolay bir yere saklayacağım arkadaşlar.
Biraz dibeteyim de çok da kolay olmasın. Buldum, yatırayım şöyle. Tamam. Arkadaşlar burada. Evet, bitti saklamam. Gelebilirsin salonda. Çok kolay bir yerde.
Ne?
Tak diye buldu. Çok kolay buldu.
Evet tabi. Şurada, şurada camdan gördüm.
Vay, baktın mı sen o zaman?
Yok, camdan gördüm şu an.
Ha. Evet, ikimiz de artı bir olduk. Şimdi son üç eşya. Eşitlik olması için son bir eşya daha getireceğiz. Bonus sonda görürsünüz.
Evet.
Şimdi o zaman Yusuf saklayacak.
Haydi.
Evet arkadaşlar, Yusuf seçecek. Son üç. Bir tane daha getireceğiz. Son turda bonus. Seç bakalım. Evet.
Sofra.
Evet. Bu bunu saklayacak Yusuf.
Evet. Haydi geçelim o zaman.
Evet arkadaşlar, gözümü kapattım. Ben size yine Yusuf sakladığında haber vereceğim. Evet arkadaşlar, Yusuf saklamış geldi.
Evet arkadaşlar. Haydi.
Salonda değil mi?
Evet.
Evet. Büyük ihtimalle burada bir yerde. Oraya niye baktın acaba?
İpucu.
Ama ben bir şey göremiyorum. Bunun içine koymuş olabilir mi acaba? Namaz bağlarının içine koymamıştır. Bence yok da zaten.
Evet, zamanında oyuncak değildir. O yüzden koymadım.
Evet.
Sana hafif bir ipucu.
Dur dur, bulamazsam ipucu ver.
Altlara bak.
Altlara bak dedi. Yanlışlıkla ipucu verdi.
Altlara bak. Bulamadın çünkü.
Yo, ben bulacaktım. Evet. Bir şey gözükmüyor altlarda.
Altlarda. Alta baksan.
Evet.
Yanlışlıkla ipucu vermedim.
Ha, burada bir tane kamyon buldum da bunu saklamamıştık biz, oyuncak kamyon.
Evet.
Altlara bak dedi, yanlış ipucu verdim dedi sonra. Şüpheli bir şeyler var.
Ya şaka yaptım.
Burada da yok.
Yanlış ipucu değil. Doğru ipucu.
Çok küçük bir ipucu alabilir miyim?
Evet.
Altlara, altlara bak, doğru ipucu mu?
Evet. Altlara bak.
O zaman doğru ipucunu bakıyoruz. Altlarda şurada olabilir yine.
Ya. Altlara bak demek ne demek biliyor musun?
Evet, kanepenin altına bak demek mesela.
Evet.
Bence şurada bir yerde ama.
O da bir yerde değil. Ben
Ne saklamıştın sen? Evet, küçük bir tane şöyle kafa saklamış.
sofra bezi.
Sofra bezi diye. Nerede acaba? Nerede acaba?
Altlara bak.
Bir ipucu daha verir misin?
Yeni söyleyeyim mi?
Diğerini söyleme, ipucu ver. Son ipucu, ondan sonra söylersin. Hadi.
Hmm.
İpucu vermiyorsan o zaman.
İpucu vermedim.
Evet, ipucu veremedi. Bulamadım.
Yerimi söyleyeyim mi?
Söyle. Söyle.
Gel.
Orada bir yerde mi? Oraya mı sakladım? Ben alta bakmıştım ama.
Evet ama buraya, buraya, buraya sakladım. Zor bir yerde.
Evet, artı bir alamadık. Eksi bir aldık.
Evet arkadaşlar, dolabın altına sakladığım için öyle oldu.
Sıfır puana düştük. Evet. Şimdi sıra. Ben saklayacağım. Evet arkadaşlar. Bunu seçeceğim. Yusuf'a da göstereyim. Gözünü kapatmaya gitti galiba. Ben bunu seçtim.
Mavi bir şey, mavi.
Evet, mavi bir şey.
Biliyorum.
Ben kapıyı kapatmak istiyorum.
Tahmin etmiştim.
Tamam, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kapıyı kapatmam nedeni. Çok yakın bir yer. Bakacak mı bakalım? Bakıyor, bakma.
Abi.
Eksi bir yersin bir daha bakarsan.
Tamam tamam.
Kapat. Kapatır mısın? Arkasını sakladım. Bulması çok zor. Bu yüzden kapıyı kapattım. Oradan kafasını çevirdiğinde görebilir diye ama bitti. Aç gözünü. Bence bulmasının hiçbir imkanı yok. Çok zor.
Bana bir ipucu ver.
İpucu mu?
Evet.
Orta yükseklikte bir yerde.
Orta yükseklik.
Mesela bu kanepenin yüksekliklerinde bir yerde.
O zaman yastık.
Bulduğunu sanıyor ama bulamadı saftirik.
Burada bir şey var.
Bir ipucu daha verebilirim istersen.
Yok. Yastık var.
Tamam, vermem çok kolaylaştıracaktı işini ama vermiyorum.
Tamam.
Kanepe ve yastığın arkasında değil.
Nerede?
Söyleyeyim mi yerini?
Yok.
Bul o zaman.
Şu. Tamam.
Bence bulamayacak.
Allah, orada örümcek ağ var.
İstersen yerini söyleyebilirim.
Ya orta yükseklikte ama orta yükseklik neresidir?
İşte kanepenin boyunda bir yerler.
Kanepenin boyunda yerler yok ki.
Söylüyorum yerini bulamadıysan.
Yok.
Tamam o zaman. Bekleyelim o zaman. Çok sıkıcı olacak beklemesi arkadaşlar.
Evet, orada da değil, geri geldi. Artık yerini söylüyorum, süren doldu sayılır. Son kez bak bir yerlere.
Hadi.
Söyleyeyim mi? Evet, orta yükseklik dediğim sandalyeydi.
Orta yüksek. Aa, gördüm.
Evet. Bunu kaldırdık ve burada buraya saklamıştım. Yusuf da artı bir alamadı. Eksi bir aldı. Sıfır sıfırız. Son tur belirleyecek her şeyim. Şimdi Yusuf bunu saklayacak. Artı bir bonus eşya getireceğiz. Ben de onu saklayacağım. Hadi o zaman Yusuf, saklamaya geçelim.
Evet arkadaşlar. Tek bu kaldı.
Evet, son bir şey kalmıştı. Yusuf bunu saklayacak, ben çıkıyorum dışarı. Kapatıyorum gözümü.
Haydi çık. Çık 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 çık. Çık çık çık.
Evet, Yusuf da kapıyı kapatıyor. <laughs> Evet, buradan bakıyor. Şimdi gözümü kapatıyorum. Yusuf saklayınca ben size haber vereceğim. Evet arkadaşlar, saklamış. Kapıyı açtı. Nereye sakladı hakkında bir gram bile fikrim yok. İlk ipucuyla başlamak istiyorum. Bir adet ipucu verir misin?
Hayır.
Hadi ipucu ver.
Hmm. Orta yüksek bir yer ama em, yastıkların arkasında.
Öyle yer söyle demedik sana. Orta yükseklik bir yer dedik. Kesin yastıkların arkasında değil böyle dediğine göre.
Şu yastığın arkasında saklayayım.
Buralarda da yok. Değil. Uyduruyorsun bence.
Evet, uyduruyorum. Boşuna bakma.
Düzgün ipucu vermediysen eksi bir yiyeceksin.
Hayır hayır hayır.
Düzgün ipucu ver o zaman.
Orta yüksek.
Orta yükseklik. Orta yükseklik acaba buranın altı.
Hayır hayır, orada değil.
Ve buldum. Benle aynı yere saklamış.
<laughs>
Yine buluyorum. Yine buluyorum, yine buluyorum.
Keşke, keşke ben de saklamaydım.
Evet, son tura getirici geçeceğiz. Bonus eşyamız geliyor. Buna alıyor, alın. Evet arkadaşlar, bonus eşya gösteriyorum. Hazır mısınız? Ve işte biraz büyük ama bonus bir eşya bu. Bir adet oyuncak. Ne olduğunu bilmiyorum. Bu daha büyük olduğu için her yerden gözükebilir. Şimdi Yusuf'a söyleyeceğim ve bunu saklayacağım. Hadi geçelim.
Evet arkadaşlar, bunu seçmiş Haydar. Değişik bir şey.
Evet.
Böcek mi ne?
Evet. Şimdi sen çık buradan. Ben de saklayacağım.
Hadi çıkıyorum.
Evet, çıktı. Kapıyı da kapat. Sakın bakma. Kapat gözünü. Evet, gözünü kapattı. Bir dakika, burada bekleyeceğim arkadaşlar. Bakacak mı bir daha bakalım. Bakmıyor şimdi. Saklayabilirim.
Çok değişik bir yer. Buraya saklıyorum. Burada. Birazcık zor bulacak ama. Şuraya koyalım. Evet. İyi bakmıyor. Açacağım. Bitti. Bul bakalım.
Kolay bir yere sakladım.
Yani işte. Baktın mı?
Yo. Burada olabilir mi acaba?
İpucu vereyim mi?
Yok. Burada. Ne? Burada mı? What is going go?
Çok kolay buldu. Bunda bir şey var ama. İkimiz de bulduk. Bence kazanan Yusuf olsun.
Bence de ben daha fazla buldum.
Aslında dostluk kazandı.
Evet. İkimiz de.
Beraber kazandık ikimiz de.
Evet arkadaşlar. Kazanmak da çok önemli değil.
Evet. Videonun kapanış vakti geldi.
Çok kolaydı aslında arkadaşlar.
Dur şu tarafa geç birazcık. Evet. Videonun kapanış vakti.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bir de bildirimleri açın arkadaşlar. Yoksa attığımız videoları göremezsiniz.
Evet. Buradan diğer videolara, buradan da kanala abone olabilirsiniz.
Arkadaşlar eğlenceli bir video çekersek kanala abone olmazsanız göremezsiniz eğlenceli videoları.
Evet, kanala abone olsanız bizim için daha iyi olabilir.
Evet.
Daha iyi olur. O zaman hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, sizin için video çekiyoruz. Hadi bay bay.